Arkadaşlar merhaba. Şu anki görmekte olduğunuz araç Passat B7 kasa 1.4 TSI 122 beygir olan tiplerinden. Bu araçla ilgili araç sahibinin alt kısımdan yağ sızıntısı olduğu şeklinde ve ayrıca belli bir devir aralıklarında turbo hortumu patlakmış gibi hava kaçırma sesi geldiği şeklinde şikayetle servisimize geldi. Araçla ilgili yapmış olduğumuz incelemede manifoldun alt kısmında bayağı bir yağ terlemeleri olduğunu fark ettik. Bu araçlarda şöyle bir farklılık var. Normal dizel motorlara göre bu araçların turbo sistemi soğutması intercooler hava soğutmalı sisteminde değil. Yani dizellerde çoğunlukla hava hortumları oluyor, turbo basınç hortumları oluyor motorun farklı yerlerinden geçen. Çoğunlukla hortum patlamalarıyla karşılaşıyoruz ama bunda öyle bir durum söz konusu değil. Bu aracın turbosu su soğutma sistemiyle soğutuluyor. Bunlarda turbo hortumu olarak şu kısımdan manifold, yani boğaz kelebeğine gelen bir tane plastik mika bir sert plastikten yapılan bir boru var. Bir de manifold var. Yani sızıntı yapabilecek başka bir yer yok açıkçası. Şimdi bununla ilgili yapmış olduğumuz kontrollerde emme manifoldunun üretim aşamasında birleşim yerleri olan şu kısımlar. Manifoldu zaten söktüm, komple dağıttım, manifoldu değiştireceğim. Şurada üretim aşamasında parçaların birleştirme noktaları var. Bu noktadan artık zamanla sıcak, soğuk, basınçlı hava geçmesi sonucu zamanla artık buralardan sızıntı yapmaya başlıyor. Veya hava kaçırıyor veya motor içerisinde buharlaşan yağ aynı şekilde yakıt hava karışımıyla beraber tekrardan silindirlere iletiliyor ve bu şekilde açıkçası emisyon değerleri falan vesaire çevre kirliliğini de bu şekilde önüne geçmiş olunuyor. Belirttiğim gibi şuradaki yerlerden sızıntı yapmaya başlıyor. Şimdi size yeni manifoldu göstereceğim. Arkadaşlar bu da yeni manifoldumuz. Gördüğünüz gibi şöyle bakılabilirse pres yerleri biraz daha birleşik ve zaten malzeme de yeni. Bunda sıkıntı olacağını da zannetmiyorum. Şu anda toplamaya da başladım. Eski manifoldun üzerindeki parçaları söktüm. Bunun üzerine yerleştirdim. Şimdi manifoldun montajını gerçekleştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar manifoldu topladım. Şu anda araçla çalışır durumda. Herhangi bir görünürde bir sıkıntı yok.
Şu anda gördüğünüz gibi her şey olması gerektiği şekilde toplandı. Şimdi aracı kaldırıp alttan kontrol edeceğim. Herhangi bir sızıntı vesaire bir şey var mı yok mu diye. Hava kaçağı gibi vesaire. Onun haricinde alt kısmını daha temizlemedim. Biraz yağlı bir ortam var. Özellikle onu da göstermek istiyorum size. Belki anlatımda pek yağ düzeyi belli olmamış olabilir ama şimdi size yağı da göstereceğim. Arkadaşlar motorun altı da aynen bu şekilde. Gördüğünüz gibi her yerde yağ var. Motor bloğunun arka tarafı komple yağ. Belirttiğim gibi bu direkt olarak manifold'dan, emme manifoldundan gelen yağ. Şu anda gördüğünüz gibi sadece yeni manifoldun temizliğini görebiliyorsunuz. Alt kısımları komple yağ. Şimdi bu arabayla ilgili alt üst yıkama işlemleri yapılacak, temizlik işlemleri yapılacak. Son kontrollerini yapacağız ve aracı araç sahibine teslim edeceğiz. Arkadaşlar araçla testten geldik. Herhangi bir problem, sıkıntı yok. O turbo hava kaçağı gibi olan ses gitmiş. Çekişi falan her şey gayet güzel. Alt kısımda da herhangi bir yağ kalıntısı kalmadı. Bütün temizlikler yapıldı. Şimdi yaklaşık bir hafta 10 gün bir süre mühlet verdik araç sahibine. Bir hafta 10 gün sonra kontrol amaçlı olarak tekrar servisimize gelecek. Herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Zaten hava sesi de gittiğinden dolayı beraberinde muhtemelen yağ terlemesi de gitmiş olacaktır. Şu anda gördüğünüz gibi motorda herhangi bir kir, toz, yağ kalıntısı herhangi bir şey yok. Manifoldda gördüğünüz gibi pırıl pırıl. İşlemlerimiz tamamlandı arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoların devamını takip edebilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.